Merhaba Mete, erkencisin. Merhaba, antrenman erken bitti bugün. Ben de hemen hazırlanıp geldim. Efe nerede kaldı? Az önce konuştum. Gelmek üzeredir. Hah, işte geliyor. Selam arkadaşlar. Çok gecikmedim umarım. Babamın vergi dairesinden dönmesini bekledim. Bazı evraklar teslim etmesi gerekiyormuş. Babam vergi konusunda çok hassastır. Ya, neden? Babam der ki bu yaşa kadar devletimizin imkanlarıyla geldik. Nerede ihtiyacımız olsa devletimiz yanımızda. Aman evladım, sana vasiyetimdir. Kazandığımız her kuruşun vergisini vereceğiz ki en uzak köydeki çocuk dahi okusun. Hastalanınca doktora gidebilsin. Ne kadar da haklı. Evet, aynı fikirdeyim ben de. Bir gün sizin dükkana gitsek ne güzel olur. Olur, babam da çok sevinir. Hadi şimdi vakit kaybetmeden metroya yetişelim. Kolay gelsin Ahmet abi. İyi nöbetler.
Sağ ol Mete. Nereye böyle?
Arkadaşlarla açılışa gidiyoruz.
Bizim çocuklar da gittiler. Karşıdan karşıya geçerken dikkatli olun, olur mu?
Olur Ahmet abi. Hoşça kal. İyi ki itfaiye var. Yangınlara vakit kaybetmeden müdahale ediyor. Aksini düşünmek bile istemiyorum. Gerçekten de öyle. Bu yeni açılan şehir hastanesi değil mi? Aa, evet. Haberlerde görmüştüm. Ne kadar da büyükmüş. Hafta sonu izlediğim belgeselde şehir hastanesi gibi büyük bir binanın yapılışını gösteriyorlardı. Bir görseniz, yüzlerce işçi, kocaman iş makineleri, demirler, çimentolar, yapımı aylarca sürüyormuş.
Anlaşılan hastaneyi bitirmek için çok emek vermişler. Haberlerde çok sayıda sağlık çalışanının görevlendirildiğinden de bahsediyorlardı. İnsanlar rahatça gelip muayene olabilecekler. Ne güzel. Yaklaştık arkadaşlar. Bir sonraki durakta iniyoruz. Bu kütüphaneye geçen ay bir araştırma ödevi için gelmiştim. İçeriği mutlaka görmelisiniz. Aradığınız pek çok kitaba ulaşabiliyorsunuz. Öğretmenimiz bu kütüphaneden bahsetmişti. Bazı kitaplara çevrim içi olarak ulaşabiliyormuşuz. Hatta çevrim içi olarak gezebiliyormuşuz da. Önümüzdeki ay sunum sırası bende. O zaman kesinlikle gelirim. Mete, şuraya bak. Daha vakit var. Küçük bir maça ne dersiniz? Ben varım. Biz de parkta oturup biraz dinlenelim. Siz maçınızı yapın. Zeynep, nereye bakıyorsun? Bakın ne yazıyor. Hı? Gücümüz tarihimizden, geleceğimiz vergilerimizden. Bu afiş bana babanın sana anlattıklarını hatırlattı. Babam hep şöyle der. Devletimizin hazinesi ne kadar dolu olursa devletimiz o kadar güçlü olur. Hazine ise vergilerimizle dolar. Biz vatandaş olarak vergimizi vereceğiz ki bilim ilerleyecek, teknoloji ilerleyecek, devletimiz yatırımlar yapacak. Ben bir şey anlamadım. Vergi olmasa ne olur? Öğretmenimiz vergi haftasında bu konuyu anlattı. Ben de aslında vergi olmazsa olacakları değil de olmayacakları anlatayım sana Meteciğim. Mesela o gördüğümüz kocaman şehir hastanesi olmaz. Kütüphane olmaz. Şu keyifle oynadığın spor alanı olmaz. Buraya gelirken bindiğin metro olmaz. Evinde elektriğin, suyun olmaz. Hatta internet bağlantın da olmaz. Bizim öğretmenimiz de bahsetti. Zeynep'e katılıyorum. Kimse tek başına bunları yapamaz. Bunları ancak devlet yapar. Gerekli parayı da vergilerden karşılar. İşte bu nedenle vergi önemlidir. Hadi toparlanalım artık. Açılışı kaçırmayalım.